Sevgili izleyenler, şok şok şok. Eşine benzerine rastlanılmayan bir olayla karşı karşıyayız. Bılık köyündeyiz. Bu köyde bir arkadaşın mandasını UFO'lar kaçırmış. İşte hep beraber olayı inceliyoruz. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Burada 5 tane manda vardı. 5 tane mandam var. Gökten bir ışıklı bir cisim geldi. Benim mandanın birini aldı gitti. Taş attım, kaçtı. Ondan sonra jandarmayı aradım. Karakolu aradım, ilgilenmediler. Kaymakamı aradım, ilgilenmediler.
Kaçmış olabilir mi manda?
Kaçmış olabilir. Gökten bir ışıltı geldi, aldı gitti mandamı. Süzülerek. Heyecanla ben taş attım, şey yapamadım. Ne yapmam gerekiyor? Ondan sonra <laughs> derdime çare bulamadılar karakoldan. Mülayim abi aradım. Derdime bir çare bul dedim. Mülayim abi dedim.
Hocam sen <laughs> Allah, UFO'yu kendin gördün mü ama?
Gördüm. Gördüm, vallahi gördüm. Ama kimse inanmıyor bana.
Arkasından taş mı attı?
Evet, taş attım.
Neye benziyordu böyle?
Ya, kocaman bir şeye benziyordu. <laughs> Keselim yayını. Abicim.
Şimdi hocam ha.
Benim burada 5 tane mandam vardı.
Anladım da şimdi şöyle söyleyeyim bak. Dağa kaçırmış olabilir. Ya kaçmış olabilir. Aradın mı?
Aradım, bulamadım. Bulamadım, yok.
Kimse inanmıyor mu?
Kimse inanmıyor.
Peki nasıl büyüklüğü, nasıldı?
Kolum gibi var. Kolum gibi var.
Tabii ki.
He?
O kadar büyük müydü?
O kadar büyüktür. Ya bana kimse inanmıyor. Ya aradım, jandarmayı aradım, karakolu aradım. Kimse inanmadı.
Yanlış anlama.
Evet.
Ben senin başından geçmiş olay gülmüyorum. O daş attım dedin ya, ona biraz şey oldum ben yani. Nasıl aklına geldi hemen daş attın ya?
Hemen taş attım, baktım mandam alıp gidiyor. Hemen elime aldım taşı. Onları açtım, ya, şey yapamadım. Kaymakam aradım, jandarmayı aradım, ilgilenmediler. Sonuçta derdime dedim, Mülayim abi çare bulur dedim.
Bizi aradın, Allah razı olsun.
Sizi aradım. Ondan sonra geldiniz buraya.
Benim sana yapabileceğim, bu daha çok büyük mü yani? Ucu bucağı yok mu?
Yok abi, büyük, çok büyük.
Vakit var, 2-3 saatim var benim. İstersen gel arayalım mı? Bakalım belki buluruz, olur mu?
Bulamarız.
Bir bakalım, deneyelim, belki ararız abi.
Denedim.
Sevgili izleyenler, ben arkadaşımıza yardımcı olmak için bir daha da bir bakalım, belki buluruz efendim. Bulamazsak artık Allah kerim.
Yani.
Hadi bakalım.